Selamun aleyküm. Bugün sizlere tepside balık buğulama yapacağım. Balık buğulamayı nasıl yapacağız? Patatesli, soğanlı bir şekilde karıştırarak üzerine tuzla beraber fırına süreceğiz. Şimdi gelelim yapım aşamasına. İlk önce patateslerimizi doğrayarak işe başlıyoruz. Şöyle güzelce ne patateslerimizi doğrayalım. Sizler nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah. Patateslerimizi şöyle doğrayalım. Hemen şöyle tavamızın içine biraz yağ atalım. Yağımızı şöyle biraz gezdirelim. Patateslerimizi atalım ilk önce. Şimdi sıra soğan doğramada. Soğanlarımızı doğrayalım. Şöyle karıştıralım. Şöyle bir çizelim. Yağlayalım şu şekilde. Bu arada tuzumuzu da atalım.
Evet, patateslerimizi, soğanlarımızı bir karıştıralım. Tabanına güzelce ne dizelim tepsimizi. Ben balığımı e, hafta içi almıştım. Güzelce yıkadım. Buzluğa attıydım. Şimdi çıkardım. Buzluğu çözüldü. Bunun üzerine şöyle döküyorum. Güzelce çiziyorum. Evet arkadaşlar, balık sezonu açıldı. Kış geldi. Havalar soğuyunca artık balığa rağbet var. Fiyatlar biraz yüksek tabi haliyle. Ama bugün çarşı pazar bir gezdim şöyle balık pazarını. Ee, bizim Konya'da bugün itibariyle balıklar otuz T L'den, pardon hamsi otuz T L'den başlıyor. Diğer fiyatlara da bakmadım işin açıkçası. Şöyle güzelce çizdim. Ben bunu fırına vereceğim. Daha sonra size görüşürüz inşallah. Arkadaşlar balığımız çıktı. Ee, şimdi size fırından yaklaşık bir yarım saat falan sürdü. Size şöyle bir göstermek istiyorum. Ondan sonra servis yapacağım. Patatesli, soğanlı, güzelce üzerine az bir ayçiçek yağı koyarak e, fırına verdik. Yarım saat sonra fırından çıkardık. Şimdi tepsiye servisimizi yapacağız. Böyle patatesiyle beraber, soğanıyla beraber harika bir lezzet oldu. Ne yaptık bugün biz? Bugün benim hafta içinde alt içini güzelce temizlediğim hamsi balığım vardı. Onu biz güzelce temizledik. Dipfrize attıydık. Bugün balığımızı çıkaralım, yapalım dedik. Size de göstermiş olayım dedim nasıl yapılacağını. Patateslerimizi, soğanlarımızı güzelce soyduk, doğradık. Altına serdik tepsimizin. Üzerine hamsilerimizi güzelce yaydık, çizdik. Üzerine de az bir yağ koydum. Tuzladım, fırına verdim. Yarım saat sonra fırından çıkardık. Şu anda servisimizi yapıyoruz. Şöyle patatesiyle, soğanıyla Allah'ın izniyle servis yapacağız. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Şöyle. Arkadaşlar buğulamamız güzel oldu. Şöyle gösterdim. Şöyle daha net görünüyor. Evet.
Bugün de hamsiden buğulama yaptık. Patatesli soğanlı. Patates soğan buğulama yatağında olarak geçiyor aslında bu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi e, unutmayın arkadaşlar. Bu arada yurt dışından, yurt içinden beni izleyen arkadaşlarıma buradan selam olsun. Takipler devam ediyor arkadaşlar. Takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum size. Kalın sağlıcakla.